Merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün üç versus dört ekiplere karşı ekiple beraber bir maç atacağız. Umarım bol killi bir oyun olur. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Nova'ya gidelim isterseniz ya. Nova'ya gidelim.
Nova gidelim.
Nova daha yoğun olur diye düşünüyorum.
Ne olur.
Var mı gelen?
Ben kimseyi görmedim ama.
Bakayım.
Bak yine düştüm aşağıya ya. Dört kişi de yok burada.
Geldiler, önümüzdeler. Hemen rush atarsak güzel olur.
Evet, inenler oldu.
Hemen rush. Baygın.
Bir tane bir tane bile silah bulamadım ben.
Ben hemen dalıyorum.
Ben de.
Ben dalamıyorum.
Direkt alalım, direkt.
Direkt alalım.
Sağında. O bottu.
Arkadan yedim, arkadan yedim.
Tamam, geliyorum. Gel, yaklaş bana.
Bana.
Şuraya bakalım, şuraya.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Tamam. Ben orada oraya bakıyorum ben. Sen gel.
Gel.
Kempo o tarafa gitti. Gel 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 gel. Bekle bekle. Bekle burada bekle.
Ses.
Eyvah, kurtarmıyor.
Tutmam lazım.
Pardon.
Uzaklaş, tekrar gel.
Tamam, bekle bekle.
Kit var mı?
Yok.
İlerleyelim oraya. Kempo birini düşürdü.
İkisini de aldım arkadaşlar.
Tamam, eline sağlık.
Enemies ahead!
Adam şuradan çıktı.
Enemies ahead!
Mustafa abi kit var mı? Bandaj kit.
Ah. Ah. Bir tek gittim sana verdim onu da. Sana verdim onu da.
altmış yedi.
Lan. Lan. Botçuk. İllahi bana M yedi yüz altmış iki şov yaptıracak.
Dikey isteyene
Alırım.
dikey isteyene dikey veririm.
beş elli altıya ihtiyacım var.
İsteyene dikey, yatay isteyene yatay. Olan bende.
Hah, tamam o zaman şimdi gidebiliriz. Gerçi Kar doksan sekiz var, dürbün yok.
beş elli altı isteyen var mı?
elli tane beş elli altı var.
Alırım beş elli altıyı alırım. Hiç yok bende.
Tamam.
Burada, burada Scar da var.
Ben geliyorum.
Beril'le oynayalım bakalım ne olacak.
Nerede beş elli altı?
beş elli altı bıraktım.
Tamam, aldım.
Aldım.
Gidelim. Buradan çıkalım. Buradan buranın hayrı yok artık.
Gidelim. Şuraya bak ya, ne holo ne dürbün, hiçbir şey bulamıyorum.
Balon bende.
Olan bende.
beş elli altılar var burada.
Hadi bakalım.
Adamlar sağda.
Tamam, gördüm adamları sağda. Sol, sol, sollu git Semir, sollu.
Sol, sol, solu.
Sollu git. Tamam, tamam, dur dur dur. Durman lazım. Dur.
Yo yo, burada durmam lazım.
Durma, hayır. Sıkıntılı.
Adamlar önümüzde.
Çok iyi.
Çok iyi be.
Adam arabanın arkasında.
Bay- Bayılmış ya.
Onu ben almıştım ya. Bunda Kar doksan sekiz var.
Canımı toplamam lazım. Alırım. Yani dürbün varsa dürbün de alırım.
Ben şu M dörde geçeyim.
Evet, uzatılmış çanta var bunda da.
Bu ne ya?
Bunu alma. Tamam. K M K var mı bunlarda ya?
Benimki var mı?
K
Olması lazım bak.
Kimse de scope çıkmadı lan.
Kompansatör falan var. beş elli altı var mı bu adamlardan? Bende fazla yok da.
olması lazım.
Olması lazım.
Scope var mı? dört x falan.
Bende yok fazla.
Kop. Ben vereyim abi. dört x'i vereyim ben sana. Bende var. Saldım abi. Bende fişek var bu arada. Atayım mı?
Tamam, at at. At, alandayız, at hemen.
Aha.
Tamam.
Aa, şen, şenlik oldu. Ye, yeni drop'u da ne uzak atmış arkadaş.
Adamların adamların arabası da sağlam, onu da alabiliriz.
Bir hafta mıdır orası?
beş elli altı lazım.
elli altı yok bende. A K falan var mı?
Hasta. Bak burada dikey var ha.
Alırım onu.
Niye kastı? Adamlar gördüm otuz, otuz, otuz beşteki evlerin arkasındalar. Sola geçiyorlar. Bunlar arkamızdan dolaşıp değil mi?
K bunda mıydı? Yok.
Tutacak, tutacaklar. Soldan, soldan otuz, on beş, kırk beş diye indiler.
Arabayla mıydılar abi?
Hmm,
Arabaydılar herhalde. Ee, bizim drop yeni mi geldi?
Görüntü kayıt programı çok kastırıyor oyunu ya.
M K da var. beş elli altılar da var.
Hmm.
Buradan ayrılalım ya. Gidelim. Gidelim.
Buradan ayrılalım ya. Gidelim. Gidelim. Gidelim bence.
Abi. Bu adamlar demek ki köprüye gelmişlerdi.
Araba var.
Evet, ses ne var?
Araba geldi, araba.
Ben burada. Onun canı çok az. O bayılttım ve bitmek üzere.
Yan C'de de adam var.
Sağdaki evde var var. Yukarı çıkalım. Ha, Emre dikkat.
Adam yan C'de. Bomba atıyor.
Adam üzere. Hadi be.
Düştüm ben. Ben düştüm.
Neredesin?
Sen neredesin?
Yele çok kötü bir yerde.
Merhaba.
Hemen gelin, yukarıda ikinci katın balkonundayım.
Biliyor musun Semih?
Oo. Abi gidiyorum da çok kötü bir yer.
Şuradan görmüyor beni. Görmüyor, görmüyor. Buradan görmüyor. Az daha sağlı gel. Heh.
Görüyor.
Hadi çık çabuk, çık çabuk. Şu kaskı alacağım.
Oraya geçti. Şu küçük köprüye geçti. <clears throat> Ee, çok geçerken geçip yatıramam.
O adam tek başına değil mi? Basalım onu. Basalım onu Semir. Tek başına o ya.
Bir, bir dakika, bir dakika.
Tek değil iki olması lazım.
Bir dakika, bir dakika Emre. Acele düş, acele ettin mi öl geberiyoruz her zaman. Sabır. Biraz strateji.
Nereden sıktı?
Uzak, uzak, uzaktaki o uzak kır, kırmızılıdan mı sıkıyor?
Kapıdan çıktı. Yok yok. Kapıdan kapıdan çıktı. Yok yok. Şu hemen önümüzdeki evde.
Yok yok.
Çatının balkonuna çıktı, sıktı, tekrar içeri girdi.
O ayrı. Bir tanesi, bir tanesi. Hmm.
Bomba var mı?
Bomba yok. Bomba yok.
Uçuracağım onu.
Uçuracağım onu.
Uçtu.
Oho! İyiydi.
İyiydi.
Orayı basın.
Basalım.
Basalım basalım orayı.
Arkadaşı.
Biri var burada. Yanında biri var. Geliyor musunuz?
Geliyoruz geliyoruz.
Bekliyorum.
Geliyoruz geliyoruz. Haydi Kempo.
Haydi. Geldim geldim.
Çok yedi. Çok yedi o.
Nerede?
Sağda. Sağ odada.
Altta sağ odada mı?
Burada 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 burada. Karşı odada karşı odada. Semir karşı odada hemen.
Adamı çok vurdum Semir. Canı yok.
Güzel.
Tamam.
Aldım aldım.
Yatıyorum. Canımı toplamam lazım.
Ben de adamı arıyorum.
Adam iyi oynadı ama. Agresif de. <laughs>
Adam iyiymiş iyiymiş. Çok da acayip de vurdum onu ama o kar, karla atan buymuş demek.
Diğer loot nerede? Kar,
Bu adamını kaldırmadı burada.
Kasıyor yine.
Burada birileri öldü ama nerede ya?
Bunun da çatısı yok ya bu tarafı.
Hmm.
Drop'un orası temiz görünüyor. Adam drop'u alıyor.
Evet.
Adam drone
Arkamız temiz.
Tamam, onu direkt öldü, aldım onu. Ya bazen adama ateş ediyorum.
Ben vuruyorum vuruyorum siz öldürüyorum.
Yani adama adama mermi gidiyor. Adam düşmüyor enteresan bir şekilde.
diyor adam
Yani değmiyor, mermi değmiyor adama. Kar doksan sekiz bu sefer üç seviye kaskı verdi.
var doksan sekiz sen.
Hayret, şaşırdım yani. üç seviye kask vardı, tek, tek attık adama.
Evet. Evet, ses verdiler.
Nerede? Nerede?
Drop tarafından ses verdiler. Şu evleri alalım bence şimdilik.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Evet, ses verdiler solda. Bakacağım oraya. Ha, adamlar önümde. Bir baygın. Nereden sıkıyor ya? Nereden?
Göremiyorum abi çıkanı.
Gördüm onu. Hadi be. Be. Şunun arkasında bak, sisin olduğu yerdeler.
Basalım. Basalım, bir tanesi hayatta sadece. Koşun.
Basalım basalım basalım.
İki tane oldu.
Tek kaldı.
Helal.
Onlar be helal.
sekiz, on altı, yirmi beş leş. Güzel. Toplamda iki bin üç yüz, üç bin üç yüz, üç bin beş yüz, üç bin altı yüz hasar vermişiz.
Okey.
Ya adamlar e, önümüze hızlıca çıksa yani görebilsek daha fazla kill olur da işte çok fazla saklanan var.